Yedin mi yemeğini?
Neyime abi? <laughs> Boşalttık. Ambulansı lootladık lootlamışız.
Tamam işte oğlum. Sen orada karnını da doyurmuşsundur.
Davay abi. Götür beni davay. Davay bistir davay bistir. Ya çok saçma bir yaşadım.
Ha.
Karakter tipe bak ya.
Benimkine mi?
Oyun karakteri genel olarak.
Oğlum buna şükür. Önceden maymundan halliceydi. Yine şimdi iyi.
Abla, abi ne güzel attın bana karıyı.
Karıya atmadık da demeyiz. Onasını.
Kürekle mi vuruyorsun sen? Yok hala. Beni mi koruyorsun sen ya? Yerim ben seni. Adamı sünnet ettim fark ettin mi?
Sen ilk darbede ölecek misin gibi fark ettim yaptığını da. Tek darbe. Aha kurt. Aha kurt zombiye saldırıyor lan. Gel izleyek. Açtın mı sen kaydı?
Evet. Niye izliyoruz abi? Zombi öldür de kurdu yemesin.
Yok yok, birbirlerinin canını azaltsınlar. Kim kazanırsa onu da ben öldüreyim.
Ya da
Kurt alacak gibi.
Allahu Ekber deyip
Niye etini israf ettin hayvanın o kadar et?
hayvana vurmadım ki. Abi ben 15 senedir Wolf Team'ciyim abi. <laughs>
<chuckles> Devam.
Yani biz Bağımlı'la büyümüş adamız, anladın mı?
Helal olsun dayı oğlu. 200 metremiz var.
Bak favori karakterim şeydir. Tomita Yasuko özel versiyondur abi. Mavi takımda. <laughs> Biliyor musun?
Öyle mi? Bilmem mi oğlum?
O kurdunu var ya çok severim. Onun kurdunu da. Onun kurdu da oyunun en grafiği bozuk karakter ya. Var ya.
Hmm.
Ha görevini görüyorum ben seni.
Hmm.
Bir grafiği güzel olsun onun.
Oğlum isimlerim.
Efendim?
O ne, kırmızı mıydı mavi miydi? Tunkurut muydu?
Hani biliyordun abi?
Ne?
Mavi takımda dedim bir de ona rağmen.
Unuttum la. Ne yapayım oğlum, yıllar geçmiş.
Şey ya buz kurt.
Buzkurt.
Şey böyle hani hoodie etek olarak bağlarsın ya beline.
Ha.
Öyle bağlamış bir kurdu vardı hatırla.
Hmm. Hmm. Çok iyi hatırladım.
Kadın karakter maskeli böyle maskesinde de böyle yok be.
O bayağı popülerdi lan. O bayağı popüler kullanılıyordu. Tabii.
Hiç popüler değil. Abi sen şeyle karıştırmıyorsun değil mi? Marian Arnold'la karıştırmıyorsun kapşonlu karıyla.
Vallahi hiç hatırlamıyorum ya.
Hiç hatırlamıyorsun işte bak.
Tiplerini görsem hatırlarım da.
Dur atacağım. Tomita Yasuko. Asyalı bir kadın.
Ben oynadığımda iki tane karakter vardı kardeşim.
Bak bu abi. Benim favori karakterim buydu ya. Hiçbir zaman oynayamadım. Şey olmadığı için, meta olmadığı için. Biliyorum Wolf Team'i zaten.
Ha, bu karakter. Anladım.
Ve de Rashid'i severdim.
Yani başkalarında gördüm de kendim hiç oynamadım.
Şey de çok güzel ya.
Valla Wolf Team'in en güzel zamanları düz kurt almak yerine işte gardiyan kurt, hayalet kurtun gerçekten verimli olduğu zamanlardı.
Bence özel başarısı.
Gardiyan kurt geldi mi? Gardiyan geldi, kaçıyoruz.
Şey var bir de biliyor musun? Kırmızı takımda böyle beyaz ceketli bonus kafalı bir adam var. Alev kurdu.
Hmm.
O da çok güzel bir mesela kurdu. Böyle kocaman elleri var, alevli alevli magmalı. Sen görevi başlatmadın değil mi? Başlat.
Yok yok, başlatmadım.
Okey. Şunlardan boru almayı öğrendin mi? <laughs>
Heh, öğrendim. <laughs> Allah razı olsun.
Anam stamina bitti. Lan canım gitti.
Niye benimle dalga geçiyorsunuz ki?
<laughs>
Bilmiyordum. Her bir haltı bilecek miyiz? Onu da hiç denemedim. Ne yapayım?
Ben senden bir şey öğrenmiştim. Bu oyunda ne öğrendim hatırlamıyorum.
Vay insafsız tombal.
Anam!
Lan neredesin?
Buradayım abi. Korkma korkma.
Üst kata gelmedin mi? Alttan mı giriyorsun? Neredesin lan sen?
Abi arkandan geçtim sen orayı sökerken. Her şey söktüğün için gözünün önünü görmüyor.
Aha sandık.
Ben bu çifteliği parçalayamıyoruz gerçi değil mi? Ya of. Çifteli şematiği yapayım mı? Slottan kurtulurum.
Bence yani gerek yok.
Slottan kurtulurum.
Ama güzel lan şeyimi envanterimi fazladan doldurdukça şey yapıyor. Karakter serileşmeye başlıyor ha. Hoşuma gitti.
Ya ama keşke o doğru çalışsa ya. 24 dakikada 2 slot. Hani tam 24 dakikadan fazla geçmiştir burada eminim.
Olsun oğlum o kadar da. Bir şeyden de memnun ol lan.
Olmasın mı? Olmasın abi. Ben ona göre hesap yapıyorum. Hayatımı ona göre şekillendiriyorum.
Ya kafanı.
Al abi al. Mısır. Altın başaklar.
Sen niye yemiyorsun oğlum?
Sen de steklensin. Ha yiyebilirim de. Ha, yemiyorum.
Beklenmiyorum. Ben direkt yiyorum olduğu gibi.
Anam. <laughs> Attım bütün mısırları yedim mi?
Evet yedim. Kardeşim ben şeyde evde tohumluk ayırdım zaten.
Yazıklar olsun. Saklardık, yemek yapardık. Bende mantar var, yiyeyim mi?
Yok mantarımız hiç yok. Mantar yeme. Mısırı, patatesi, bal kabağını ye.
Ben de diyorum kim lootlamış şuraları? Geliyor. Geliyor. Yemek yiyorum imdat.
Lan! Şarjör bitti. İnelim kanka.
Bunu da bir prostat ameliyatı yaptım fark ettiysen.
Olur. Oy, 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 oy. Zırhlı.
Oy my dinlemem.
Zırh mermin. Vay anasını satayım.
Mermi bitti ya bu arada.
Lan ne oluyor?
Ne oldu?
Vay pislik karı.
Boya, bu kırmızı boya çıktı. Silah taksak ne oluyor? Nerede? Ha.
Bundakilerde pek bir şey olmuyor herhalde ya.
Evet, hiçbir şey olmadı. Normal oyunda da bir şey olmuyor ki zaten.
Pek alete koyarsın.
Normal oyunda da bir şey olmuyor ki. Yok hiç.
Eskiden Paint'le boyamış gibi boyuyor oluyordu.
Yanlış hatırlamıyorsun. Bir şey geliyor ama üstünüze üstünüze.
Bitirdik herhalde.
Kırmızı baltayı kırmızıya boyadım. Nasıl?
Bence de güzel bir şey. İyice böyle.
Abi çok zombi var fark ettiysen iki kişi değil değil mi?
Evet. Kişi başına göre şey yapılıyor zombi sayısı.
Demir baltan vardı değil mi?
Oo güzel yapıştırıcı çıktı, tekerleğimiz de var.
Demir baltan vardı değil mi?
Aynen.
Parçaladım. 150 demir veriyor. Satmaktan iyidir bence. Şurada şurada.
Ne altımıza yarasın. Yapıştır. Anam.
Ne oldu?
Lan! Öleceksin. Hadi başlatalım görevi.
Aa, daha görev var. <laughs> Unuttum ben onu.
Let's go.
Şu çok güzel odun veriyor ya. Bu değildi gerçi.
Değil mi?
Yok bu değildi ya.
Bu değil lan. Normal yığın.
20 veriyor.
Hı hı.
Yok yığınlar ama güzel veriyor.
Kafana zombi düşüyor.
Sende. Ben kaynak topluyorum. Bunlar çok güzel oluyor. Baksana 300 tane çimento var envanterimde şu an biliyor musun? Aa, loot çıktı.
Oo güzel.
Ya lootlardan hiçbir şey çıkmıyor ya zombi lootundan.
Loot
Modda niyeyse.
olsun. Seviyen arttıkça şey yapacak artık. Lootladıkça onun seviyesi artacak artık. Yapacak bir şey yok.
Bu şeyler çok iyi. Bu brandallı. 300 tane çimentom var. Daha biz yakından bile göremeyiz mikseri değil mi? Bu seviyede.
Oğlum çok saçma bir şey oldu. Zombi normal çıktı. Spawn olduktan 5 saniye sonra zırhlandı kendi kendine. İlk defa görüyorum böyle bir şey.
Yüklenmemiştir. Yüklenmemiştir.
Anasını satayım.
O senin kullandığın silah modu bir yandan güzel gibi bir yandan değil gibi. Böyle bir çok ütopikleşmiş ama bir yandan da güzel, gerçekçi.
Oğlum ya şey normal silahların çok bir farkı yok. Onların alternatifi gibi.
Yani o lazerler mesela olmasa çok daha iyi olurmuş.
Ya şeyden iyidir. Yani oyunun kendi silahlarından sıkılan insan için iyidir. Çünkü bıktım aynı silahları kullan kullan.
O yani.
Dikkat et.
Bıçaklıyor la zombi. Bu nasıl bir psikopatlık?
Level kasıyorum. Level kasıyorum. Adam döne döne bana geldi. Arkanda.
Arkanda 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 kanka.
Gidiyorum. Pompalıyı koydum çıktım ama nasıl?
İyi döndün lan.
<laughs>
Dur hemen.
Ne? Evde 150'lik medkit var biliyor musun? Yanıma almadım. Ne yapacağız lan dedim.
150'lik medkit. Bildiğin şey.
150 can veren medkit var.
Oo.
Modun medkiti.
Dursun yarın bir gün Kanlaya geçersek. Oğlum daha bir de Kanlay var bu işin ya.
Kanla kolay ya. Ben bu arada çok hızlı vuruyorum şu an canım az diye galiba değil mi? Rastgele bir efekt veriyor bu Adrenaline Rush.
Oo.
Çünkü az önce bu kadar hızım yoktu.
Oo. Şey diyeceğim.
Hı.
Aç mısın yavrum?
64.
Gel. Gel senin biraz canını dolduralım. Al. Şunları al. Hepsini sana veriyorum. Hepsini canın dolsun biraz.
Bir saatte yemek yiyor ya. Çok güzel animasyon yapmışlar da daha da bu kadar uzatmasaydılar mesela. Mayonezi içiyor.
Afiyet olsun.
<laughs> Mayonez içiyor. Şey sende de oldu mu? Küçükken ketçap sevip de büyüyünce <laughs> mayoneze döndüğün oldu mu abi?
Aynen öyle oldu kanka.
Bende de öyle oldu.
Aynen öyle oldu.
<laughs> Neden?
Çünkü ağız tadının sürekli aynı şeyleri alması farklı lezzetler arıyor dilin. Mesela küçükken benim acı eşiğim o kadar düşüktü ki. Daha doğrusu küçükken de değil. 20 yaşına kadar hiç acı sevmezdim gram. Ondan sonra dönerin yanında o acı turşuyu yiye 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 o kadar hoşuma gitmeye başladı ki.
Anladım.
Farklı lezzetler arıyorsun.
Ya da ketçaplar kaliteleşti sadece.
Ay yine mi kırmızı çıktı lan?
Yok iki tane mavi çıktı kırmızı çıkardım sana verdim. Aa kap buldum.
Tamam. Hadi canım.
Yok ciddi. Aa şapkan mesai. Ay sıçacağım. Eklenti çıkıp duruyor ya.
Evet. Şu ahşap sandığın içinden çıkana bir göz atar mısın?
İstemiyorum. <laughs> Lootlar bir garip ya valla.
Rica ediyorum.
Baktım baktım lootlar bir garip. Çöp daha değerli şu an. Bu sandıklardan daha değerli çöp.
Yani mühimmat yığınından güzel mermi çıktı. Ahşap sandıktan leş çıktı.
Bir şey diyeceğim. Envanterimi boşalttım. Aa dur medkit çıkarmışım. Ay yanlış karakter kullandım. Neyse şu medkit alayım da onu kullanayım. Stackleyebildiğiniz stackle.
Boşalttın mı envanterini?
Aha sandıkta. Full attım.
Tamam. Şu yemekleri niye yememişsin lan?
Hepsini yemedim ya. Craft'ta kullanırız diye bir yemesin abi. <laughs> Daha güzel yemek.
Yok lan craft olmayanları yiyorum.
Konserveler craft olmuyor mu?
Bazıları oluyor bazıları olmuyor. Ya gumbo yahnisi yapıyorum. Gumbo yahnisi yapana kadar kim öle kim kala ya. Neyse.
Bilmiyorum valla. Senin görevi almadım bak.
Şimdi
Unutma arkanda.
Hah, iyi hatırlattın onu.
Bütün envanteri sen aldın ama nasıl gideceksin?
Şimdi tamam şey vereceğim. Sana ayıracağım. Şöyle.
Ben level kasıyorum bu arada arkadaşlar. Boş bekleyene kadar böyle level kasayım.
Tamam. Envanterin yarısını sana boşalttım.
Hiç slotum yok şu an benim.
Güzel. Hadi bir tüccara dönelim de görevleri alalım.
Şurada çöp var bir dakika.
Saat kaç oldu bu ara? Saat 2:30. Görevleri alalım, ben kaçayım, olur mu?
Ya bu kadar mıydı?
Ödülleri alalım.
Bu kadar mıydı hocam?
Bu kadardı kardeşim. Ama bakarsın yarın müsait olursak işe gideceksin mi? Ne yapacaksın?
Tamam.
Kaçta dönüyorsun?
5.
5'te. Vay güzel kardeşim benim. Kaçta başlıyor iş?
Duş alayım. 8.
8'de başlıyor. 8'e kadar uykunu alırsan anca yatacaksın.
Uyumayacağım ki.
Ya oğlum haşatın çıkacak o saate kadar.
Görev başarısız oldu benim. Senin görev. Ben uyursam uyanamam.
Nasıl lan?
Bilmiyorum, malzemeleri benim de almam lazım galiba. Uyursam uyanamam.
Almamış mıydın?
Yok. O tırı lootladım mı?
Hmm. Radyatör çıktı, bir şey yok.
Tam oraya gidiyordum.
Güzel.
Baktım sen geçiyorsun.
Baya baya şeyimiz var ama 5 tane bantımız var yapıştırıcının haricinde. Bir demirci ocağı yapma zamanı geldi.
Evde de bir tane vardı.
Şeyleri kamp ateşlerini şey yaparız. Tencere ızgara yaparız.
Tencereyi kendim yapacağım canım.
Tabii canım. M1911. A Colt. Güzel. Colt seversin.
Shotgun mesai de topla göre gidelim.
USP yerine Colt kullanabilirsin aynı şeyde. Mühimmatta şey vardı base'de. Modu vardı Colt'un.
Bakalım güzel tipi varsa.
Colt eski görünümlüdür ya.
Tipe göre seçiyorum.
Şahane değil.
Yani tahmin ediyorum. Şu shotgun mesai topla göre gidelim. Benim yatak nerede gözüküyor? Bu ev değil mi bizim ev? Şu ev. Güzel de bu evin arkasında. Tamam.
O doğru.
Okey mi?
Ne?
Şu shotgun mesai topla göre gidelim.
Oğlum saat 2'yi 40 geçiyor la.
Hızlı vallahi hızlı sürüyor. Yardır gibi mermilerle geç.
Üzerimizi bir boşaltak da o zaman bir.
Ha, tabii. Ben burada bir yan evde bir tarla buldum. Patates, yaban mersini, mısır.
Uf. Güzel. Çok baba.
Yanımda bir sürü zombi spawn oldu sanki. Bir tane motorcu var. Senden mermi çıkar. Gel buraya.
Ama motorcu kaskı nasıl mermiden koruyor? Kafana sıçayım senin. Koca askerlerin askeri zırhı korumuyor mermiden. Yarım kask Motorcu yarım kask ama bak.
Bu zombileri koruyor.
Motor kaskı koruyor motorcu. Yeah.
Allah kabul etsin, sorgulamayacaksın. <chuckles>
Bir de USP 45 ha.
Look here, we got ourselves a real life hero.
En güçlü silahlardan biri değil mi bu gerçekten?
Evet.
En güçlü tabancalardan biri.
Şey kalibresi en güçlü değil ama güçlülerden.
Cost of pay. I got some good luck. Better flash some cash or get lost.
Bu granit
Evet.
So how about you bribe your ass right out of my store?
füze bir işe yarıyor herhalde değil mi? Evet. Bombası.
Direkt dümdüz el bombası craft'ı.
Holy my shop, my rules.
Satıyorum ben şimdilik bunu ya. Bundan çok çıkıyor gibime geldi.
Follow or you fuck off.
Sattım bile yani, satıyorum dedim.
Ney?
Sattım.
Neyi sattın?
Bomba pimini.
Ha tamam sat. Problem değil onlar ya.
Allah satılacak bir şey de yok. Altın altın sende.
Son of a bitch. That's all you're gonna buy?
Sensin o son of a bitch.
Vallahi kanka bunları bir yere boşalttım. Sen bir çeki düzen verirsin olmadı.
Yazıklar olsun. Hani sandık düzenim vardı?
Yapacak bir şey yok.
Sırf gece gece uğraşmak istemiyorum değil mi?
Ya, yok gece gece uğraşmak istemediğimden değil. Hani düzeni sen yaptığın için alışamadım.
Alış. Nereye attın onu da bilmiyorum.
Yok la koydum yerine. Bir şey yok.
Ha yaptın yani. Ha? Düzenledin yani.
Weapons, ammo, mods. Şöyle.
Bir de İngilizce fark ettim. Aha.
Tabii. Tabii. PP. Pipimiz var mıydı lan pipimiz?
Benim var abi. <laughs> Seni bilemeyeceğim.
Çok şükür.
<laughs> Seni bozacağım.
Al işte. Bunlar bu yeni neslin hocalara saygısı yok ya.
Benim var abi. Seni bilemem.
Bunlar çarpılacak ya.
Amen.
Amen o.
Amen ama bak amin değil ha. Bakayım Colt'a. Colt altı patlar değil miydi ya?
Colt yok yok. Aa, şeye üst sandığa koydum istersen bakacaksın.
Ha şuydu. Yo. Nerede be?
Modladım kankam.
Hani be?
Bak Weapons'a.
Tabanca değil mi abi Colt?
Tabanca.
SR ha şunu diyorsun. M100 M1911. Polis tabancası değil mi bu?
Aha M1911. Şey Colt İkinci Dünya Savaşı tabancası.
Kabı modsu attım. <clears throat>
Hala da kullanılıyor.
Kapı şey attım. Motsu attım. Pompalı mermimiz yok değil mi bizim?
Yok, pompalı mermisi gıt.
Her şeyimiz gıda abi. İki kişilik loot çıkmıyor bu arada, fark ettin mi?
<coughs> Pardon.
İki kişilik loot çıkmıyor, fark ettin mi abi? Ya bu zombiler nereden spawn oluyor ama gerçekten canım sıkmaya başladı.
Olsun. Ben şu demirci ocağına bir basayım da. Anasını satayım. Sen nereden geldin ya?
Evin içine mi girmiş bir de? Onu arıyorum yarım saattir döne döne.
Hmm,
Bu falan benim canım doldu. Şöyle yapayım mı? Şundan iki tane var zaten. Ben iki tane medkit'i de aldım 150'likten. İkimiz de olur ne olur ne olmaz. Kullanırız.
olur.
Demirci ocağını olabildiğince hızlı yap gidelim.
Yok yapacağım ben. Üzerimde craft oda dursun. Şimdi ödülümü almaya gidiyorum.
Ha, ödül almayı diyorsan ben şu altında gümüşü satayım. Parayı da alayım. Sana bir zırh cep modu alalım. Takılı zaten iki tane.
Zırh cep modu.
İkili ya.
Valla zırh cep modu yerine mermi falan alsam veyahut da direkt zırh alsam benim daha çok işime gelir. Oğlum bu ilkel zırhları niye kitapla mı daha iyisini craft ediyorduk ya?
Bilmiyorum ya. Allah karışmış.
Stop staring, asshole.
Kitapla herhalde.
Şimdi 14K para var. Mermi mi alıyorsun?
Ya bana kalırsa mermi alacağım.
74 tane pompalı mermisi alabiliyorum.
Me
Çok pahalı ama abi ya.
Valla olsun pahalı. Görev yaparak şey yapacağız.
A sale is a sale, even if it is to a scumbag like
Oo, ifak çıktı, çok güzel.
Pompalı mermisi yapamıyoruz.
you.
İpak mı?
Chop, chop, dumb fuck.
Hı hı, ifak. 60 sağlık veriyor.
Ha. Ben 150'likleri aldım.
Food container çıktı. Çok güzel. Bunu alayım da bir ara yaparız.
Pompalı mermisi mi aldım?
Food çıkan yemekleri seninle paylaşmak istiyorum. İstediğini ye, istediğini sakla.
Pompalı kullanıyor mu şu anda?
Şu an kullanmıyorum.
O zaman mermileri dursun bende. Al parayı da sana verdim.
All that gawking at goods and that's all you buy?
Şunları da sana atıyorum.
Oha. Sen full müsün?
Yemek şey konteyneri çıktı.
Sen full müsün şu an?
Ney olarak full müyüm?
Açlığını yedin mi yani sen?
Yo, yemedim. Ama fullüm bir şekilde, nasılsa bilmiyorum.
Ya bir tanesi yeter o. Ha, iyi ben bunları boşaltıp geliyorum envantere. Envanterin dolu mu senin?
Tamam kanka.
Değil.
Yo, bomboş.
Tamam. <clears throat> Oradan shotgun mesaiye geçsen geliyorum ben de.
Okey.
Zaten yandı. Hızlı ya, bakma zor değil.
Akşat.
Envanter doluyor zor biraz.
Onun dışında zaten taramalı var sende. PM kullanıyor 9 milim. Mermilerin hepsini aldın herhalde sen 300 taneyi.
Yeter. Aha. Ben kullandığım için silah şey yaptım.
Yemekleri attım sandığa. İfakı da attım. Geliyorum.
İfakı Saleve yerine ifak kullanırdık işte la. Saleve harcamazdık.
Bir tane var ki ifak. Yetmez.
Bir tane sana bir tane bana işte.
Bir tane var abi. Bir tane, iki tane değil.
Tamam sende var bir tane.
İfak yok bende.
Ben attım ya oğlum sana ya.
Sende de mi var?
Bende de var.
Ya desene. Neyse ben çıktım ben. Hadi gel ya. Boş ver. Tır nerede? Ha. Ha, hiçbir şey yüklenmiyor tabii grafikleri düşürdüğüm için.
Güzel.
Olayı anlamayan varsa arkadaşlar 2K ekran aldım da o yüzden.
Envanter sandığı bende. Hayırlı.